Merhaba arkadaşlar. Mülakat konusunda öğretmenlerimize müjde diyoruz. Çünkü gerçekten kulislerden alınan önemli öğretmenlerimizin sevineceği haberler var. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz ki halen daha bir onaylama yapmadı bu yeni mülakata dair. Genel olarak da şunu söyleyelim. Kulislerden alınan haberler ve bilgilere göre de yapılan açıklamalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeni mülakat sistemini pek onaylamadığı, bu sene en azından mülakat sisteminin eski mülakata göre devam edeceği, mülakatın önümüzdeki sene, yani yeni sistemin önümüzdeki sene başlayacağı söylenenler arasında ve bu şu anda büyük bir yankı uyandırıyor. Gerek kulislerde gerek haberlerde. O yüzden mülakat için şunu söyleyebiliriz. Bu sene eski mülakat sistemi olabilir ama önümüzdeki sene yeni mülakat sistemine geçilebilir. O yüzden bizim şu anda bakacağımız sistem bu seneki sistem. Bu sene inşallah eski sistemle olur. Zaten biliyorsunuz uzun zamandır eski sistemle mülakat sistemi oluyordu. Ama yeni sistem birazcık daha zorlayıcıydı. O yüzden bu sene eski mülakat sistemiyle inşallah mülakatlar devam edebilir. Yapılan kulis haberlerinde bu şekilde ki genel olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu mülakat olayını pek onaylamadığı yine söylenenler arasında kulis haberlerinde ve bilgilerinde. İnşallah da o şekilde olur. Zaten gelişmeler de şu anlık o yönde. Sizleri de tabii ki haberdar edeceğiz yeni gelişmeler ve bilgiler oldukça. Videomuzun da sonuna geldik yavaştan. Sizlerin soruları varsa yorumlarda bekliyoruz. Abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.